Gülan Otomotiv T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Evet, doğru görüyorsunuz. Biz Aydos ormanlarındayız. Bayide değiliz. Arabamızı yeni nesil Fiat beş yüz E'yi bayiden çıkarttık. Aydos ormanlarına geldik. Gülan ayrıcalığıyla arabamızın test sürüşünü gerçekleştirdik. Beni bilen bilir. on beş yıldır televizyon ekranlarındayım. Titizliğimi bilen bilir. Ben arabayı denemeden almam. Eminim ki siz de öylesinizdir. Ben Gülan ayrıcalığını yaşayan tarafta oldum. Arabamı çıkardım. Aydos'a kadar satış danışmanımız Nilüfer Bekar'la birlikte buraya kadar geldik. Arabanın test sürüşünü gerçekleştirdim. Nilüfer Hanım'ı davet etmeden evvel ben ilk izlenimimi sizle paylaşacağım. Retro akımının takipçisi olan Fiat yine elektrikli otomobillerde ne kadar usta olduğunu yeni nesil Fiat beş yüz E'de gösterdi. Yeni nesil Fiat beş yüz E'de üç farklı tasarım öne çıkıyor. üç artı bir, kabrio ve hatchback. Arabanın boyuna da baktığımız zaman zaten butik bir araba gördüğünüz gibi ama içeride bu butikliği yaşamıyorsunuz. En çok hoşuma giden bu. Rahat rahat şehir içerisinde kullanabileceğiniz bir otomobil ve elektrikli otomobil. Arabamızın boyu üç metre altmış üç santim. Gördüğünüz gibi üç metre altmış üç santimlik bir boya sahibiz. Aks mesafemizde iki metre otuz iki santim. Şimdi gelin birazcık da ön tarafa bakalım. Ön taraftaki izlenimlere geçelim. Küçük otomobil konusunda zaten uzman olan Fiat beş yüz E, yeni nesil Fiat beş yüz E'ye de imzasını attı. Elektrikli otomobilimiz olan yeni nesil Fiat beş yüz E ızgarasıyla da farklı bir tasarıma sahip. Elektrikli otomobillerin ızgara ihtiyacı yoktur diye bir söylem vardır. Fakat unutulan ısı yönetimi ve klima. Araç elektrikli de olsa mutlaka bir ısı yönetimi gerekiyor. İçten yanmalı motorlar kadar agresif olmasa da araçlar, elektrikli araçlarda ızgaralara ihtiyaç duyuyor. Eskinin modernize edilmiş hali olan yeni nesil Fiat beş yüz E sinyal lambasının olmamasıyla dikkat çekerken üç boyutlu kaputun üzerinde yer alan sinyal lambasıyla yine tasarımıyla fark atıyor. on yedi inç jantları, bin dört yüz kilo boş ağırlığı olan araba eskiye oranla farklılıklar taşıyor. Evet, ben dilimin döndüğünce anladığım kadarıyla yeni nesil Fiat beş yüz E'yi özetlemeye çalıştım. Ama şimdi sıra işin uzmanında. Gülan Otomotiv satış danışmanı Nilüfer Bekar geliyor. Nilüfer Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba Anıl Bey.
Merhabalar. Ben dilimin döndüğünce anlatmaya çalıştım. Tabii ki sizin kadar anlatamadım ama birazcık özetledim. Şimdi işin uzmanına sözü sorma vakti geldi. Araba elektrikli olunca eminim ki herkesin merak ettiği bir konu var. Ben bu arabayla kaç kilometre giderim?
Evet Anıl Bey, sizin de anlatmış olduğunuz gibi aracımız ikonik bir araçtır. Zaten tasarımıyla da dikkat çeken bir aracın yanındayız. Aracımız üç yüz yirmi kilometre menziliyle de gidebilir.
Peki Nilüfer Hanım, ben üç yüz yirmi kilometre gidiyorum ama arabamı ne kadar saatte şarj edebiliyorum?
Aracın bataryasının yüzde sekseni seksen beş kilovatlık hızlı şarj vasıtasıyla sadece otuz beş dakikada şarj olabiliyor.
Peki gövde seçeneklerinden ben bahsettim ama uzman olarak siz de birazcık bahsedin isterseniz.
Fiat beş yüz E La Prime Hatchback üç artı bir ve Cabrio versiyonu ile üretilmektedir.
Peki bu aracımız üç artı bir. İsterseniz üç artı birin bir özelliğini gösterelim. Bunun zamanı geldi. Şimdi ben biraz meraklı olunca Nilüfer Hanım'a çok söz bırakmamaya çalışıyorum. Arabayı birazcık kendim kurcaladım. Şöyle açtım. Dedim ki üç artı bir olmalı bu araba. Çünkü çok geniş. Şurada hemen bir mandal gördüm. Nilüfer Hanım, araba çok dikkat çekici. üç artı bir Fiat yeni nesil beş yüz E'nin yanındayız.
Evet.
üç artı bir arabadayız dediğimiz gibi. Peki bu üç artı bir nereden geliyor diyenlere cevabı şimdi verelim.
Evet.
İsterseniz siz de gelin böyle. Buradaki mandalımızdan kapımızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi genişliğiyle ön planda olan bir araba bizlerle birlikte. Evet, şimdi sıra arabanın içerisini görmeye, içerisini anlatmaya geldi. üç artı biri ben kapatıyorum ve arabamızın içerisine gidiyoruz. Evet, biz yeni nesil Fiat beş yüz E'nin içerisindeyiz. Gerçekten dışarıdan olduğu gibi içeriden de ikonik bir araç bizlerle birlikte. Peki Nilüfer Hanım, biraz da motor gücünden bahsedelim.
Evet.
Sonra da iç dizayndan özetler, pasajlar vereceğiz. Motorumuz kaç kilowatt?
seksen yedi kilovatlık motor vardır. yüz on sekiz beygir gücündedir. iki yüz yirmi Newton metre tork sunmaktadır.
Evet Nilüfer Hanım, aracın içerisine de baktığım zaman elektrikli aracın kokpiti de gerçekten çok güzel şekillenmiş. Hızlı ve seri olan bir eğlence bilgi sistemi var. Birazcık eğlence bilgi sistemi hakkında bize bilgi verir misiniz?
Evet Anıl Bey, aracımız iç dizaynıyla gerçekten de güzel bir görüntü sergiliyor. Fiat beş yüz E'nin yeni bilgi eğlence sistemi, parlak on inç navigasyonlu tablet ekranı tüm berraklığıyla her zaman gözünüzün önünde. Boselli'nin J B L Premium ses sistemi sayesinde her yolculukta benzersiz ses deneyiminin keyfini çıkarabilirsiniz.
Evet, söylediğiniz gibi hızlı ve seri olan bir eğlence sistemi var arabada. Alt klima kumandalarını burada görüyorsunuz. Kablosuz şarj imkanı her zamanki gibi yeni nesil beş yüz E'de mevcut. Onun dışında kol dayanağının hemen altında ise saklama alanı bulunuyor. Evet, burada sürpriz bir bardaklık da bulunuyor. Hemen burada açıyorsunuz ve bardaklığınızı kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda müzik ve podcastler için de araba olmazsa olmaz. Akustik ve optimum ses sağlamak için resmen kalibre edilmiş bir aracın içerisindeyiz. Evet, arabamızın sürüş modlarına geldiğimiz zaman burada hemen elimizin altında mod tuşunu göreceksiniz. Mod tuşunda üç tane seçenek bize sunuyor. Normal, Range ve Sherpa. Evet, bugün yeni nesil Fiat beş yüz E'yi tanıdık. Nilüfer Hanım, çok teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz Anıl Bey.
Evet değerli izleyenler, biz hem iç dizayn hem dış dizayn konusunda kısa pasajlar, kısa bilgilendirmeler sunduk. Daha fazlası için sizleri Fiat Gülan'a bekliyoruz. Kanalımızı takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.